Naci. Naci. Allah Allah. Nefes almıyor mu bu? Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim niye kıpırdamıyor bu? Nefes almıyor sanki. Allah'ım çok şükür. Ay ödüm koptu.
Bunları alacağım ben.
Safiye okul numaran neydi senin?
1235. Ezberledim artık. Aldığım her kitapta denk geliyorum numaranı.
Anlamadım.
Alayım ben onları.
Tabii.
Bak. Bunu bile okumuşsun. Naci ben bu arada. 10C sınıfından.
Safiye.
Biliyorum.
Sıradaki.
Geç sen.
Semaver ha? Muhteşem bir kitaptır. Bu sefer de sen bana rastlayacaksın. Pardon, sen.
Oturabilirsiniz arkadaşlar. Bugün aranıza yeni bir arkadaşınız katılıyor. Naci, ikinci dönem bizimle olacak. Türkçe sosyalden fen matematiğe geçerek cesur bir adım attı. Ona yardımcı olacağınızdan eminim. Hoş geldin diyelim kendisine.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet Naci, istediğin bir yere geçebilirsin.
Sağ olun hocam.
Evet, kitaplarımızı açalım.
Deli herhalde. TS'den MF'yi nasıl geçer? O kadar konuyu nasıl yetiştirecek? Şuraya yazıyorum. Kesin sınıfta kalacak.
Nasıl? Beğendin mi?
Safiye sana diyor.
Anlamadım.
Sait Faik'e diyorum. Almıştı yani kütüphaneden.
Çok güzel.
Öyle. Çok güzel.
Neden dönem ortasında sınıf değiştirdin?
Onsuz olmayacağını anladım çünkü.
Ne?
Matematik. Üniversite sınavı için şart.
Sessizlik arkadaşlar.
Çok güzel gülüyor, gördün mü?
Bilmem. Görmedim.
Arkadaşlar, bugünkü konumuz iki fonksiyonun bileşkesi ve tek fonksiyonun tersi olacak. Şimdi problem çözmeye başlayacağız.